Var mı? Ziyan var mı?
Ver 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 paketi ver.
Bir de süt alalım.
Sağ olun. Hadi sağ olasın. Var mı bir ihtiyacımız?
Yok, teşekkür ederiz.
Var mı bir ihtiyacınız?
Yok, sağ olun.
Gerçekten güzel bir işlemler yapıyorsunuz. Böyle günde bizim yaralarımızı sardığınız için Allah sizden beş bin kere değil yüz bin kere razı olsun.
Hep beraber.
Allah başarılarınızın devamını diliyorum. Allah'a emanet olun başkanım. İyi ki varsınız. Böyle günde lazımsınız zaten. Böyle gönüllerin adamısın sen. Gerçekten öylesin.
Zaten yardımlarınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Yok abi. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bir ihtiyacınız olduğunda yarım saatte yanınızdayım.
Allah razı olsun.
Görüşürüz. Cümlemizden Biz hep beraber.
Her şey göster.
Hiç farkımız gösteririz. Her zaman yanınızdayız. Yarım saatte Sosyal medya hesaplarımızda var.
Çok sağ olun. Bambaşka yani.
Peki tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür
ederim. Çok teşekkür ederim.
Ya şu, şu görüntü Türkiye'nin hiçbir yerinde yok.
Gerçekten başkanım.
Sağ olun.
Yani gerçekten.
Yani çok teşekkür
Allah razı olsun hepinizden.
Değil, ilk günden beri çayı olsun.
Belediye sizin belediyeniz zaten. Yani biz gelip geçeceğiz.
İzmir'in farkı.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi bence şöyle söyleyeyim, çalışmalardan çok memnunuz. Hatta fazla, çok fazla çalışıyorlar. Fazla malzeme var. Yani insanlar burada üç battaniye ihtiyacı varsa on tane battaniye geliyor. Öyle söyleyeyim. O kadar fazla. Bütün malzeme fazla. Belediyeler özellikle çok iyi çalışıyorlar.
Şu an hiçbir ihtiyacımız yok. Her şey fazlasıyla var. Ee, bu konuda hiçbir şikayetimiz yok. Yeterince yardımlar geliyor.
Şöyle devam edeyim. Erdoğan. Erdoğan. Sin televizyon abi. Televizyon Lan bana verin birader. Git alalım kendine. Vermiyorlar. Maske var.
Sağ olun.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun.
O kadar ilgileniyoruz ki Allah razı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Bir de çocuklarımızda görüyorum ben. Hani kendi çocuğum.
Lokal açmıyoruz.
Buna benzer üç binamız var efendim. Beş alanda şu an çalışmalarımız var. Ee, bunun dışında enkaz kaldırma çalışmaları dışında bir de hayat bir boyutu da devam ediyor. Pandemi süreci var. Dün gece bu meselelerin büyük çoğunluğunu çözdük. Tüm parklarımıza çadırlarımız, çorbalar, sıcak yemekleri, dört yüz elli bine yakın maskeyi, hijyen malzemesini dağıttık. Bütün gece sahadaydık.
Çadırlar kuruldu efendim etrafta.
Yok, hayır, hayır.
Emrah Apartmanı'na geçebiliriz.
Ama benim oğlum işte diye düşünüyorum. Oysa ki o gün de izinliymiş. Oğlum enkazda ve oğlum çıkmıyor, oğlum çıkmıyor.
İnşallah, inşallah sağ çıkar. Çalışıyorlar tabii. Herkes elinden gelen çabayı gösteriyor. Dua etmekten başka bir şey yok.
Migros'un orada şimdi indik.
Geçmiş olsun.
Ekonomi politikalarıyla ölçülür. Nedir onun başarısı? Yarattığı istihdamla ölçülür. Yarattığı istihdam alacaksın, on milyon kişi dışarıda işsiz. Nasıl oluyor bu? E vatandaş vergisini verdi. Zaten açlıktan çocuk mu ölür ya? İktidar sahiplerinin utanması lazım bunda. Bunu siz de sormak zorundasınız, ben de sormak zorundayım. Bunu bütün arkadaşlarınıza anlatın. Bütün arkadaşlar. Bütün arkadaşlar.
Genel Başkanım, çok değerli konuklar, İzmir depreminde ve Covid on dokuz virüsünden hayatını kaybeden Cumhuriyetimizin kurucusu, yol göstericimiz, Ebedi Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşlarıyla vatan şehitlerimizin anısına saygı duruşu ve ardından
Devlet, fakirin fukaranın yanında duran devlet demek. Yani güçsüzün yanında duran devletin adı sosyal.
Bayraklı yurttaşlarımızın aslında bizlere en çok sorduğu sorulardan biri bundan sonraki özellikle az ve orta hasarlı binalarla ilgili neler yapacaklarıyla ilgiliydi. Meclisimizde bugün havale ettiğimiz kararla aslında vatandaşlarımızın bu anlamdaki mağduriyetlerini giderebilecek bir önergeyi meclisimize sunduk ve meclisimizde de oy birliğiyle bu kabul edildi. İnşallah komisyondan geldiği haliyle büyükşehirimize, oradan sonra da gerekli karar aldıktan sonra vatandaşımızın önündeki bu engeli de kaldırmış oluruz. Bundan sonraki süreç uygun kredi koşullarını yaratıp vatandaşın gerçekten bir an önce yıkıp daha sağlıklı konutlara ulaşmaları ile ilgili. Çünkü daha önce iki bin beşte az hasarlı verilen binalarımız Bugün depremde yıkıldılar. Ee, o yüzden deprem yönetmeliği öncesi yapılan bütün yapı stoğunun tekrar yenilenmesi gerekiyor. Orta hasarlı binalarımızın da güçlendirilerek yeniden oturulabilir hale getirilme işi de bizce çok uygun ve doğru bir iş değil. Gerek zemin etüdü, gerek kullanılan beton, gerek demir kalitesi, gerekse ilgili yönetmelikler gereği bu binaların bir sonraki depremde ciddi hasarlarla karşı karşıya kalacağı bugün gün gibi açık. Doğal olarak bu aldığımız kararın Bayraklı'mıza, İzmir'imize hayırlı olmasını diliyorum. Tüm meclis üyelerimize, grubu bulunan tüm meclisteki arkadaşlarımıza da şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Açık gelmiş o yüzden.
Listele, biz de imkanlarımız doğrultusunda yardımcı olalım ablam, olur mu?
Gel gel dur.
Bir dakika.
Attığımız adımlardan bir önemlisini daha atmış olacağız. Bundan önceki süreçte de Sayın Haluk Levent'le gıda kolisi anlamında bize gerçekten ciddi destekleri oldu. Yaklaşık bir haftadır bölgede kendileri. Son olarak da Hürriyet Emlak'la birlikte yirmi ailemizin de barınması ile ilgili Bayraklı Belediyesi, Ahbap ve Hürriyet Emlak işbirliği içerisinde yirmi ailemizin de bir yıllık kiralarını karşılayacağımız bir işbirliği protokolüne bugün imza atacağız. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki ülkemizde yaşanan deprem, afet ve sonrasında İzmir ciddi bir dayanışma örneğini göstermiş oldu. Hem gönüllü kuruluşlarımız, hem belediyelerimiz, hem de İzmirliler bu yaraların sarılmasında öncü oldular. Şu an çadırlarda kalan yurttaşlarımızın sayısı minimize olmuş durumda. Ağır hasarlı ve az hasarlı çadırda kalan yurttaşlarımız yüze yakın şu an. Bunları da geçici konutlara, oradan da kalıcı konutlara geçmekle ilgili biz Bayraklı Belediyesi olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Sadece Bayraklı Belediyesi olarak bugünkü projemiz hariç iki yüz elli dokuz ailemize barınma imkanı hayırseverler tarafından sağlamış durumdayız. Bugün bu sayı iki yüz yetmiş dokuza çıkacak. Katkı sunan bütün dostlarımıza, başta Ahbap ve sevgili dostum, arkadaşım Haluk Levent'e, Hürriyet Emlak temsilcilerine huzurlarınızda tüm bayraklar adına şükranlarımı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Gördüğü nadir değerli iyiliksever insanlardan biri kendisi. Hakeza yönettiği derneği de son derece güvenilir bir dernek. Dolayısıyla biz bu fikir e, aklımıza gelir gelmez ilk iş onların kapısını çalmak istedik. Kendileri de sağ olsunlar hemen Sayın Başkanımızla bir araya geldiler ve böyle bir yardıma e, katkı sunma fırsatı elde
TOKİ ne yapıyor?
Oradaki iki yüz gün dedi bana.
Gece onlara on birlere.
Yani ev sahibi geçen Duygu Hanım aradı işte.
Hmm.
Dedi ki Muharrem abi ev sahibine söyler misin?
Önemli bir şey.
Ya tabii.
Bir de işin şey tarafı, şimdi biri mesela bir şey göndermek istiyor. Dün aradılar.
Ben
Dinliyorum, siz de bizi dinleyin. Gerekçelerin altında yatan şey şu Sayın Başkanım. Mağduriyetin had safhada olduğu ilçe Bayraklı. Derdin, sıkıntının en azami yaşandığı ilçe Bayraklı. Aslında bu sorun Bayraklı'da bu kadar kilitlenmişken bunu İzmir geneline yayarak sorunun çözümsüz hale gelmesiyle ilgili arkadaşlarımız çaba sarf ediyorlar. Hani demin odalar itiraz edecekti. Bayraklı'ya itiraz eden oda İzmir geneli olduğunda itiraz etmeyecek mi? Burada aslında mesele şu. Ben size ve komisyon üyelerine teşekkür ediyorum. Ama anlaşılması gereken en önemli noktalardan bir tanesi şu. Biz parsel bazında iki kat arttırdık. Ada bazında üç kat. Bugün bize öneri sunan arkadaşlarsa sekiz katlı binaları beş kat yaptılar. Bunu sadece İzmir'de dedi. Bunu sadece İzmir'de dedi. Elazığ'da da yaptığınız ortada, Van'da da yaptığınız ortada. Bizim bitti dediğimiz şey sekiz katı beş kata düşürmek. sekiz katı beş kata düşürmek. Bir diğer önemli nokta Sayın Başkanım. Biz bu konuda meclis olarak üzerimize düşen görevi yerine getirdik. Ama Bayraklı depremzedelerinin tek sorunu imar artışı ile ilgili değil. iki yüz bin liralık krediyle bu meselenin çözülebileceği de yok. Demin arkadaşlar önerge verirken önergede afet diye geçiyordu deprem. Madem depremi afet olarak tanımlıyoruz, Bayraklı'yı neden afet bölgesi ilan etmedik? En önemli noktalardan bir tanesi bu. Bir diğer önemli nokta. Devletimiz selden mağdur olan bütün bölgeleri afet bölgesi ilan ederek sekiz haneli bir köyde bile evleri tekrar yıktı, yaptı, afet bölgesi ilan etti. Bundan son derece memnunuz ve son derece mutluyuz. Devlet üzerine düşeni yapmıştır. Bu kararı alan devlet büyüklerimize de şükranlarımızı iletiyoruz. Peki Bayraklı'nın suçu neydi? Bu kadar acıya, bu kadar kahra, bu kadar tükenmişliğe rağmen buraya bu kadar kayıtsız ve duyarsız kalmanın anlamı neydi? Bunu da anlamış değiliz Sayın Başkanım. Şimdi iki yüz bin liralık krediyle bu meselenin çözülmeyeceği açık. Gelin el birliğiyle, ekonomik krizde, faizle, artan maliyetlerden kaynaklı olarak vatandaşın bu işi hızlı bir şekilde yürütebilmesiyle ilgili vatandaşın ekonomik sıkıntısını çözelim. Biz üzerimize düşeni yaptık. Şimdi sıra öbür tarafta, öbür bileşende. Gelin afet bölgesindeki gibi ilk önerimiz o. Bu konutları yapın. Yapmıyorsanız da İki yılı ödemesiz on sekiz yıl minimum dört yüz bin liralık kredi yurttaşlarımıza verin ve biz de bir an önce bu derdi çözüp sorunu sonlandıralım. Saygılarımı sunuyorum efendim.
Teşekkür ediyorum. Ben bu vesileyle Serdar Başkan'a teşekkür etmek istiyorum. Hem ilk günden bu yana gösterdiği dirayetli duruş ve hemşerilerine sahip çıkmasındaki basiret ve sağduyu nedeniyle, hem en son bu kararın alınmasına verdiği katkılar nedeniyle hepinizin huzurunda Serdar Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hakan Bey, buyurun.